Evet çok güzel bir gecedeyiz <laughs> Deniz Hanım. <laughs> Geleceğin güçlü kadınları için buradayız. Neler söyleyeceksiniz? 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nüzde kutlu olsun sizin. Öncelikle teşekkür ederim. Ben de buradan tüm güzel kadınların <laughs> e, Dünya Kadınlar Günü'nü <laughs> kutluyorum. E, hepsine ışıl ışıl çok güzel bir hayat diliyorum. E, bu gece burada olmak da benim ikinci katılışım. Gerçekten çok büyük onur duyuyorum. İyi ki böyle projeler var hayatımızda. Özellikle Aydan'a çok teşekkür ediyorum burada. Öyle. Gelirleri de deprem zedelere bağışlanacak. Bunun Bununla ilgili neler söylemek istersiniz siz? Ee, mevzu aslında güç değil. gücün nasıl kullandığın önemli. Biz de gücümüzü bu şekilde kullanıyoruz. Aslında neye çevirdiğin önemli. Bu şekilde bir güzelliğe ve bir birlikteliğe çevirdiğimiz için çok şanslıyız hepimizin böyle yapması gerekiyor. Kim hani sadece güçlü kadın ama kendi hayatında bence birbirimizin hayatına daha çok dokunmalıyız. Özellikle kadınlar olarak. Böyle düşünüyorum. Peki sizin hayatınızda hiç güçsüz kaldığınız anlar illaki olmuştu. Muhakkak. Biraz bahseder misiniz? Ee, tabii ki oldu. Çok dibi gördüğüm zamanlar oldu. Psikolojik olarak da. Kendime inanmadığım, güvenmediğim. Ee, ama çevremdeki kadınlardan ben o gücü gördüm. Özellikle annemden. Ee, o yüzden diyorum zaten. Önemli olan birbirimizi ee, tabii ki yıkılacağız, dibe çökeceğiz. Zaten dibe çökmeden de, dibe gitmeden de sıçrayamıyoruz. Ee, korkmamak gerekiyor bazen. Ee, en kötü zamanlarında, en karanlık anlarında bile mücadeleden vazgeçmemek gerekiyor ki o tünel ucundaki ışığı görebiliriz. Peki e, geçtiğimiz günlerde de bir açıklamanız vardı aslında. E, Eşinizle ilgili, barışla ilgili. Ben Barış'tan sonra kendimi buldum demiştiniz aslında. Evet. Birazcık açabilir misiniz? Yani şöyle, ben kendine çok güvenen bir kadın değildim. Ee, gariptir ki barış sayesinde daha çok kendimi buldum. Bana çok destek oldu, beni çok güçlendirdi o konuda. Ee, ben de tabii ki çalıştıkça kendi gücümün daha çok farkına varmış oldum. Yani böyle hayatımızda birbirini aşağı çeken insanlar değildi, birbirini yücelten insanlar almamız gerekiyor. Ee, kimsenin sizi kullanmasına, sizin ışığınızı çalmasına izin vermiyorum. Peki geçtiğimiz günlerde bizimle Barış Bey'e sohbet ederken kendisi dedi ki birlikte bir proje yapmayı planladınız dedi. Bunu teklifini de siz yapmışsınız. Ne Öyle söyledi kendisi. Ay şey dedim yani bana da bir şey yaz da belki okurum dedim ama çok çekiniyorum ben o sağ olsun cesaretlendiriyor. Bakalım belli olmaz. Belki minik bir şarkı sadece ya iki kifle bir şey okurum diye. Yani. Sesinize güveniyorsunuz <laughs> o zaman. <gülüyor> <gülüyor> Peki var mı okuduğunuz projeler? Ee, şu anda bir Nadas dönemindeyim. O yüzden evet okuduğum projeler oluyor ama biraz uzak kalmak, dinlenmek istiyorum. O yüzden... Peki de... takip ettiğiniz diziler var mı? Ee... Bahar. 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 Evet. Bayılıyorum Nasıl değerlendireceksiniz? De, yani tebrik ediyorum <laughs> tüm ekibi. Her şeyiyle harika. Ee, e, bilmiyorum insanın içinde güzel hisler uyandırıyor. Böyle işleri özlemişiz açıkçası. Keyifle takip ediyorum Bahar'ı. Yani, <laughs> Birçok işi takip ediyorum zaten. Hiç olmazsa internetten bakıyorum. Çok uzun sürelerimiz biliyorsunuz. Ama e, sektöre hakim olmaya çalışıyorum tabii içinde bir insan olarak. Çok Teşekkür ederim. Çok Teşekkür İsteyim mi kalıyorum? <laughs>